Herkese selam arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber Outlast oynayacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hadi laf uzatmadan Outlast'a geçelim. Arkadaşlar önce Outlast Whistleblower'ı bitirmeyeceğim. Önce sadece Outlast'ı bitireceğim. Sonra Whistleblower'a geçeceğim. <clears throat> Şöyle başlayalım. <clears throat>
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Bu Outlast'ın ilk bölümü olacak.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Al abicim dosyanı. <clears throat> Al pillerini. Al kameranı. <clears throat> Şu anda ben oynamıyorum arkadaşlar, kendi yapıyor. Evet, şu anda bana verdi. Ya şunun üstü açık, atla gitti ya. Ne geliyorum buraya? Arkadaşlar ben oyunu önceden bir kere bitirdim, o yüzden az çok neler olacağını biliyorum.
Uhu. Aşağı atlasam ne olur? Yok, atlamayın bence. Allah belanı. Aslında gece görüşünü açmamıza gerek yok ya. Ay korktum lan. Heh. Biri mi? Sen kimsin lan? Gebertirim oğlum. Arkadaşlar bir de grafik ayarlarını göstereyim size. Hepsi böyle. Bu ne ya? Abi ne yaptınız burada? Uf. Buradan mı gideceğiz abi ya? Bu ne böyle? Şuna bak, kan parlıyor. Yeni sanırım bu. Bakalım. Evet, ayak izim çıkıyor. <laughs> Ayak izlerime bakın arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bir şey olacak, korkmayın. Kafaları yok. Kafasız. Arkadaşlar buradakilerin hepsi kafasız.
They killed us. They got out.
Seninle uğraşamam ben.
The variants.
Ne oluyor lan? Aa, ayı gitti. Ayı gitti. Ayı gitti arkadaş.
Little pig.
Allah belanı, Allah belanızı. Vuy. Ağzına tükürdüğüm aşağı attı bizi. Sen kimsin lan?
And who are you, then? I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
<clears throat> Lan ne yapıyorsun? Ne yaptı ya? Oraya çıktım, buraya niye çıkmıyorsun aslanım? Lan sak sak iş yapma. Ha. Lan! Neredesin? Burada mısın? Oğlum adam ta aşağı gitmiş bence. Baksanıza ya. Kaç katlı lan bu asansör? Elini aç gir işte. Bir daha basamıyor muyuz? Oo! Şunu bir ben foto alayım. Şunu bir çek hacı. Tamam aferin. Sen nesin lan? Bu ne lan? Aa, git buradan. Of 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 bak bak. Böbreklerini çıkartmışlar adamlar. Bu ne abi? Sniper'la mı vurdunuz adamı? Ne yaptınız? Kim kapattı lan? Kim kapattı kapıyı? Gebertirim lan onu. Geberteceğim onu.
Haydi. Bu ne lan? Hayırdır oğlum?
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people.
Aç lan kapıyı.
We didn't choose this.
Aç lan. Arkadaşlar bir de grafikleri en düşüğe alacağım. Bakalım ne oluyor. Bakalım. Ee, bu ne lan? Bakalım gölgemiz nasıl? <laughs> Arkadaşlar bu nasıl gölge? Etraftaki şeylerin de gölgesi çok kötü. O yüzden high yapalım. Peki very high yaparsak? Çok kasıyor. O yüzden high en iyisi bence. Ya da normal. Bu iyi. Üstüme atlama. Aferin. Ne izliyorsunuz? Kan. Ve e, karınca. Oha, ayı mısın oğlum? Sakin gir biraz. Uhu, anahtar kartı. Bu adamı düşürebiliyoruz mu yere? Düşür lan. Tamam hacı ya. Üf.
Sen ağzına.
Get them out! Please! The doctor is dead!
Sen kimsin lan?
Please, yes, help me!
Geber. Aa kafam. Ağzına ettiğim. Nasıl da tekme attık. Senin üstüne zıplarım. Ağzına ederim seni. Anladın mı beni? Anladın mı lan beni? <coughs> Pil var mı pil? Aslan pil var mı? <clears throat> Neyse arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitireceğim. Kaydı burada bitireceğim. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.